Yani izlenmeler tepe taklak gidiyor ya bu arada. Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim yani YouTube'dan veya Facebook'tan video izliyorsanız muhakkak o videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar yani. O çok önemli. Bir de beğeni atın. Yorum yapın yani bir zahmet. Ya nasıl beceriyorum şöyle atlamaları ben de bilmiyorum ha. Bak silah bulamadım, hiç tepeye de bakamadım. 6 kişi var. Ne ara geldi 6 kişi ya? Allah. Oğlum ne oluyor lan? Yavaş abi, sakin olun. Bir durun abi. Abi nasıl ölüyorum oğlum ben hemen? Ya delireceğim. 4 kişi. İkincisi bayılmadı mı? Üçünü de bitirdim. Güzel. Bayağı bir isyan ettim ama buraya geldiğim için demek ki bunları bitirmek içinmiş arkadaşlar. Kaderde işte her işte vardır bayır. Kader de böyle bir şey. Bazen umulmadık talihsizlik diye düşündüğün şeyler senin için yeni bir başlangıç olabiliyor. Geldiler. Tepe yaptık, herif ağzımızın içine sıçacak şimdi. Çarşı var. Allah, ben çok kötü arada kaldım ya. Sen nereden geldin ya? Çok kötü arada kaldım. Tamam.
Önümde bir yerde ama nerede olduğunu da tam bilmiyorum. Bir tane gönderelim. O dışarıdan birileri geldi. Adam haricinde her yere gitti mermi ya. Şu ne kadar bozuyor susturucu. Ya. Ya dayı pozisyon alamıyorum. Pozisyon alamıyorum. Ya pozisyon alabileceğim yerlerde de ama adamlar var. Mesela şuranın üstüne çıkamıyorum, şu taraf var. Diğer tarafın üstüne çıkamıyorum, şu taraf var. Şuraya çıktım da. Arka var. Bak açıkta adam bak. Bak açıkta geliyor şurada adam. Ya ben bu susturucuyu atmadım mı az önce? Bak geliyor adam. Yapamadık ya. Bu tarafa oynamam gerekiyor. Tamam botmuş ya oğlum. Çok tedirgin etti beni. Abi burası bir kişi şu an. O da benim. Ha, güveniyor muyum bir kişi olmasına? Asla. Zinhar. Fena kastı. Okey. Zıplama yani, zıplaması. Oyunun bu noktası zıplama mı olur? Aha araba. O ne? Lan 8 al.
Ha, dürbünsüzlükten. O. O bir tane vurdum öldü. Güzel. Uy, nasıl kasıyor? Bak gördüm. Fazla da bakmak istemiyorum biliyor musunuz ayakta? Millette hep AVM'ler, AMR'ler falan vardır yani şu an. Güzel. Bu ne? Burada ne oluyor? Buranın üst kata. Oo. Keskin nişan yok mu? Yok. MK iyi taşıyor ya şu ana kadar. Güzel. Çok güzel. Abi buradan da şu tarafa bakamıyorum. Ama o Trex'in yolun ortasında ne işi var lan? Çok uzakta adam gördüm. Direktmiş lan. Adam değilmiş. <laughs> Ya Artist Başkan teşekkür ederim kardeşim hediyeler için ya. Biliyorsun hediye falan gelmiyor. Adam geldi. Aysucum. Yere yattı. Tabii canım ben yokmuşum gibi devam ya. Ben yokum zaten ya, beni sal. Onu büyük ihtimalle çekecekler. Aa geldi lan. Kili geldi ha, hiç beklemiyordum gelmesini kilinin. Evet oraya bir kişi daha oradan çıkarak ne kadar isabetli bir karar vermişim. O nereye girdi? Şuraya girdi. Var ya oradan görür beni ha. Bir tane yedi lan. Nereye gittin oğlum? Aa. Eyvah eyvah.
Ya bu çok kötü oldu ama. Bu var ya, inanılmaz kötü oldu herifin oraya gitmesi. Ben bakamam artık oraya. Adamın elinde ne var bilmiyorum çünkü. Abi sakın benim yanıma gelmeyin. Nerede olduğunuzu da anlayamadım zaten. Bir daha yaz doğru düzgün bir şekilde nerede olduğunuzu. Köprünün altındaki evdesiniz. Hangi köprünün altından? Ha, şuradaki mavi yer. Sakın buraya gelmeyin. Gidin şu şeye kapatın. Şu böceğe kapatın. Böcekte adamlar var ama tepede. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Ekranım gitti. Ya ekranın gideceği yer Allah belanı. Siz mi geldiniz lan? Oğlum birileri geldi. Lan siz misiniz? Saçmalık ya. Ya saçmalık abi, karakterim niye oldu benim öyle ya? Pardon abi, takımdaki vurdu ya. Git Allah aşkına oğlum, manyak mısın sen ya? Yürü git abi ya. Başlarım böyle işe. Bir daha yazma kardeşim lütfen benim chatime. Uçsuz bucaksız bir beğeni sayısına ihtiyacımız var. Evet. İlk atlayanlardan birisiyim. Kulübeye bir girelim. M4. Wow. Güzel bir başlangıç. Şunu bir dakika. Nasıl düşmedi? Şurada var birisi. Oğlum ne biçim saçma sapan bir ortam ya. O ne abi, orada bir şey var. Aa, dolu burası. Tamamdır. Bir kişi var. MG sesi geliyordu ya bir yerden. En kötü zamanda sıktım. En kötü. Lan çıkamıyorum. Maymuncuk. Maymuncuğum benim be. Bana karşı da yapılmaz o hata be abi.
Hoş geldin. Çitlenbik. Şurada önümde duyuyorum sesini. Kankam. Öperim yanaklarından. Sevgiler ve saygılar sana. Kaskıma vurdu ya. Kaskımı yenileyim abi. Arkadaşlar bolca beğeni atalım ya. İzlenmelerimiz çok fazla düştü abi. O birileri geldi. Şuranın arkasında. Kutunun arkasında. Şeyim yok ya. Bu öldü. Bir, iki kişi var. Rex'i aldık. Aa, içeride içeride. Dur. Bu bot mu ya acaba? Bota benziyor. Aynen bot bu. Bir kişi daha var. Bak belanı vermeye ya. Tepeye bakıyor lan bu. Kesin tepede herif. Tepeye bakıyordu ya. Kardeş bir daha var. Kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Lan Allah'ın belası. Sen nasıl benim kilimi çalarsın? Abi TikTok'ta benim izlenme diye bir şeyim kalmadı ya. PK açınca daha fazla izleniyorum yemin ederim. Aa, buggy. Aha. Bunu da kankam. Kötü yakalandınız be. Vallahi kötü yakalandınız yani. Aha. Önümde. Arkamda da var.
Lan! Herif göz göre göre. <laughs> Allah seni ne yapmasın lan. Kerata. Diğeri nereye gitti acaba? Aa, diğeri de orada. Yakalayabilir miyim ki onu? Çok zor ya. Allah çok zor abi onu yakalayabilmem benim. O bastı mı gaza bir daha yetişemem ona ben. Şimdi deparım bitecek benim. Bitti bak deparım. Ancak kaza maza yapması lazım da kaza niye yapsın ki hacı? Şu botu indireyim bari. Koş koş. Kaldırmaya gidiyor. Kaldıracak bu arkadaşını. Vefalı çocuk yani ha. Öyle mi? Aynen bak. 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 Bak vefasını, bak vefalıya bak bak. Vefa diye bir şey yok oğlum bu dünyada. Vefa gösterirsen böyle geberirsin işte. Hileden farksız arkadaşlar. Ya arkadaşlar ne olur beğeni atalım be. Yani ne diyeyim ağam da aa. Bot değil ha. Hakan. <laughs> Yunus. Duymadı ya. Geldim. Lan. Ya. Yolda var biri, önümde var biri. Birini aldım. Sağa doğru gitmişti biri. Çok kötü oldu. Çok attım. Geldi yakın. Ya şu yakın içi bozacak ha. Abi hasara bak ya. 2800 küsur hasar. 13 kill'ine abi da can nasıl basayım? Adam geliyor. Duyuyorum abi adamın geldiğini.